Anadolu'muzun hasmayası, turizm, kültür, tabiat ve tarih şehri Reşadiye'den merhabalar. Reşadiye'miz doğal zenginlikleriyle ünlüdür. Yaylaları, gölleri, şelaleleri, şelaleleri, Kelkit Nehri, ormanları ve termal suyla tam bir cennetten bir köşedir. Reşadiye'ye gelmek gerek. Reşadiye'ye niçin gelmek gerek? Reşadiye'ye gelmek için bir sürü neden var ama Reşadiye'nin kendine münhasır, çok özel termal suyu ve kaplıcaları Reşadiye'ye gelmek için bence yeterlidir. Reşadiye'nin termal suyundan faydalanmak için büyük bir oteli vardır. Bu otelde elli beş oda, on altı apart bulunmaktadır. Otelimizin içerisinde Türk hamamı, saunalar, bay ve bayan termal havuzlar, sıra banyolar bulunmaktadır. Sahibi olduğumuz termal suyumuzda radon gazı yoktur. Bu başlı başına termal suların içinde olmazsa olmaz çok önemli bir özelliğe sahip olmak demektir. Bizim suyumuz özellikle cilt hastalıklarına birebir gelmektedir. Kadın hastalığına, eklem ağrılarına, romatizmal hastalıklara ve özellikle spor zedelenmelerine ve ağrılarına birebir gelmektedir. Biz diyoruz ki hemşerilerimiz, bütün sadece Reşadiye'den, komşu ilçelerden, illerden değil, bütün Türkiye'deki vatandaşlarımızdan termal suyu tanımalarını ve bu şifa kaynağı suyla tanışmalarını istiyoruz. Reşadiye'miz Tokat'a seksen dokuz kilometre uzaklıktadır. İstanbul-İran yolunun önemli olan İstanbul-İran yolunun D yüz dediğimiz, E seksen dediğimiz ünlü transit yolun hemen yanı başındadır. Ulaşım karayoluyla her tarafa mümkündür. Ayrıca hem Tokat Havaalanı, hem Amasya'daki Merzifon Havaalanı, hem de Samsun'daki havaalanı Reşadiye'mize bir buçuk iki saat mesafede bir ulaşım gerektirmekte. Bu da buraya ulaşımı kolaylaştırmaktadır. Bunun için Reşadiye ulaşım açısından gerçekten çok özel bir yerdedir. Biz diyoruz ki bu cennetten köşe ilçemizi bütün hemşerilerimiz, bütün vatandaşlarımız görmesi gerekir. Özellikle cennetten köşe olan göllerimizi, yaylalarımızı, nehrimizi, ormanlarımızı, şelalelerimizi ve az önce de söylediğim gibi bir şifa kaynağı olan termal suyumuzla herkesin tanışması bizim için çok önemli. Herkesi bekliyoruz.
Bura Reşadiye, bizim memleket. Bayırı başkadır, düzü başkadır. Mevla'nın bir lütfu insanı cömert. Ekmeği başkadır, tuzu başkadır. Yedi mahalledir merkez topluca. Çermiğin altında kaynar ılıca. Şifa kaynağıdır termal kaplıca. Menbaası başkadır, gözü başkadır.
Reşadiye Belediye'mize hoş geldiniz, hem otelimize. Bizim buranın kaplıca suları meşhurdur. Her türlü şifaya ve hastalığa çok iyi geliyor. Yani çok fazla detaylı anlatmaya gerek yok. Şifasını arayan burada bulur diyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Fatih. Bizi de burada yakaladın. Hadi görevinde başarılı.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.